Gerçek samimiyet nedir? Bugün bununla alakalı düşünüyordum. Bazen kişileri gerçekten çok samimi görebilirsin. Büyük sözlerle, aman Allah'ım sen benim en yakın arkadaşımsın, seni çok seviyorum, sana bayılıyorum. Kocaman sarılmalar, kocaman sözler, kocaman davranışlar. Büyük büyük davranışlar. Genelde insana ilk bakışta gerçek samimiyet bu gibi geliyor. Gerçekten içten görünen kişiler böyle görünüyor. Ancak bu arada köpeğim burada ve <laughs> gölgeleri avlıyor. <laughs> Şimdi ancak gerçek samimiyet Disney, hayır, stay. Gerçek samimiyet görünenin ötesinde. Bence o gereksiz lafları, kelimeleri, davranışları, eşyaları, objeleri, gereksiz, gereksiz olan şeyleri, tanımları çıkarttıktan sonra kalan ve o şekilde kendini daha fazla göster- göstermeye gönüllülük halidir bence samimiyet. Bunların hepsini yüzde yüz çıkarmaktan bahsetmiyorum ama gereksizleri çıkarttıkça insan daha da samimi oluyor, daha otantik oluyor. Böyle söyleyebiliriz bence. Ne dersin? Hep bir şey olmaya çalışıyoruz. Olmadığımız birisi gibi görünmeye çalışıyoruz. Bunu hepimiz yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Yüzde yüz bunları çıkarmak çoğu insan için bu hayatında mümkün değil. Ancak o yolda ilerlemek, o yolda ilerlemeye gönüllü olmak, mış gibi yapmak değil yani. Bunları çıkardım bak, ben daha spiritüelim demek de değil. Çünkü bu senin içinden gelmesi lazım. Yani artık doymak yani. Mış gibi olduğunda o anlık kendimizi iyi gösterme hali oluyor. Ama o da bir kalıp. Ona, o da bir yeniden kalıba tutunma hali oluyor. O da otantik olmuyor. Sadece rol oluyor. O yüzden bu bir süreç. Belki ilk önce mış gibi yaparsın. Daha sonra zaman içinde onun da boşluğunu anlarsın. Sonra bir şeylerden artık gerçekten sıkılmaya başlarsın yani. Havalı sözler, büyük sözler.
Kullanmazsın. Direkt olursun. Daha direkt. Net. Konuya direkt girersin. Ee, kısa konuşmalar yapmazsın yani. Direkt netse bu. Evetse evet dersin. Evet çok isterim, vuhu demektense evet dersin. Ya istiyorum dersin. Aslında gerçek samimiyet bu değil mi? Ama biz bize belki direkt olan insanları o kadar samimi bulmama durumunda oluyoruz. Çünkü o insanlar toplumun genel normlarının dışında kalan insanlar oluyor. Çok direkt, çok net görüyoruz onları. Hani biraz daha konuşmalarını belki esnetmelerini istiyoruz veya dönüştürmelerini, ekstra süslemelerini bekliyoruz. Belki iş hayatında bu daha hani günümüz yaşamda daha gerekli olabiliyor. Yani direkt evet dersen veya direkt e, bilemiyorum yani farklı işlerde, farklı durumlarda kendini gösterebilir. Hmm. Ancak ne kadar netsin ve ne kadar hayatında o gereksiz boşluğu doldurmalar, yani boşlukları doldurmak için kullandığın kelimeler, davranışlar, objeler var. İçimizdeki o görmediğimiz, görmekten kaçtığımız o versiyonlarımızı, o, o alanı doldurmaya çalışıyoruz. O doldurma durumu da hızlı konuşmalarla, boşluğa izin vermeyerek, daha süse, tanımlara, kalıplara, etiketlere tutunarak bir ben oluşturmaya çalışıyoruz. Aslında bu tutunma hali bizim egomuza tutunma hali oluyor. Hani çünkü o etiketleri, tanımları bırakırsak adeta orada zaten tanıdığın, sen olduğunu düşündüğün o parçanın ölümüne izin vermiş oluyorsun. Yani onu bırakmak demek, kendini tanıdığın o versiyonu bırakmak demek ve bu çoğu insan için çok korkutucu oluyor. Yani egomuz orada ölüyor. Ego ölümü dediğimiz kavram da buradan geliyor. Yani o parçalarımızın bırakımı, bırakılışı, adım adım o ait hissettiğin tanımları görüp, fark edip, o fa- fazlalıkları ihmal ettiğin, görmezden geldiğin o versiyonları Görüp dönüştürmeye ihtiyacımız var. Hmm. Bak Disney de katılıyor sana. Bu arada Disney hala aynı noktada. Bak. <laughs> Disney saatlerce bunu yapıyor. Hah. Saatlerimiz, saatlerimiz böyle geçiyor Disney'le. Şimdi bu tarz videoları şu anda çekmemin nedeni de o. Ekstra ihtiyacım olmayan, zamanımı alan, ekstra editler, o saflığın özü, özün kaçmasına neden oluyordu gibi hissediyorum. Öz kaçıyordu yani o gerçek enerji sana aktarmak iste, iste Disney. Sana... Disney. Hayır. Saatim şey olmuş da. Saatimin ışığı. <laughs> Ee, sana aktarmak istediğim o enerji akmıyordu gibi geliyor. Disney gel. Gel. Come on. Gel. Gel buraya gel. Gel kucağıma. Bak. Gel kucağıma. Bak. Bak burada kim var? Gel gel. Aman. Gelmiyor. Gelmiyor. Neyse. Um, şu son bir iki dakikadır. Bak mesela boş yaptım. <laughs> Ay, kişisel. Kişisel şeylere girdim. Aslında bunun hiçbir önemi yok. Evet, zihnen anlıyorum ama hala o şey kendini gösteriyor. Hala bunu gerçekten full uyguladığım bir yerde değilim. Ama amacımız bunları görmek, fark etmek ve o ekstra doldurmak için yaptığımız şeyleri daha az yapmak. Bir günde zihnen fark edince hemen uygulamaya geçmiyorsun. Hayatının, hayatındaki o davranışları köklü olarak dönüştürdüğünde gerçekten dönüşmüş oluyorsun. Yani iç dünyan gerçekten dönüştüğünde dönüşüyorsun. Zihninde yeni davranışlar yaparken yeni nöron bağlantıları kurduğunda o dönüşüm de gerçekleşiyor yani. Hücresel anlamda dönüşmen lazım. Sadece bu konsepti anladığımızda dönüşmüyoruz. Ben öyle sanıyordum. Bir konsepti anladığımızda dönüşmüyoruz. O konsepti anlamak hiçbir şey. Hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok. İstediğin kadar kitap oku. İstediğin kadar havalı kelimelerle konuş. <clears throat> Hiçbir anlamı yok. O zaman sadece bir kukla gibi oluyoruz mu diyeyim ya da papağan gibi oluyoruz diyeyim.
Bu söylediklerimi de sindirmek zaman alıyor. Aylarımızı, yıllarımızı alıyor. Dönüşüm ve insanın gerçekten özüne yakınlaşması, daha otantik olmasıyla alakalı. Hatta ben bir video çekmiştim. Nasıl otantik oluruz? Onu da izleyebilirsin. Daha önceki aylarda çekmiştim yani çok uzak değil. Ee, ona da bakabilirsin bu videodan sonra. Ama mesela o videodaki benle şu andaki ben arasında da nasıl fark varsa, e, orada otantiklikten bahsediyoruz ama zihnen gerçekten orada, yani şu anda da hala bir sürü geliştirmem gereken var ama orada oradakiyle buranın arasındaki otantiklik oranı farklı. Hmm. Umarım bu, bu noktalar sen senin de böyle kendine bakmana ve kendinde otantik olmadığın, ekstra abartı yaptığın davranışları biraz daha fark etmene yardımcı olur. Çünkü dönüşüm için ilk önce bir zihnen anlaman lazım. Ama zihnen anlamak sadece bir başlangıç, unutma. Zihnen anladığında, öyle havalı havalı konuştuğumuzda ben buna önem veriyorum deyince birden o olmuyoruz. Umarım Disney'in sesi sana aşırı fazla gelmiyordur ama hep başka bir şey olmaya çalışıyoruz. Olmadığımız biri, olmadığımız bir şey olmaya çalışıyoruz. Disney git başka yerde havla lütfen. Olmadığımız biri, bir şey olmaya çalışırken farklı adımlar atıyoruz, farklı şeyler alıyoruz, işimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Hep daha, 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 daha. O dahanın sonra gelmesine, sonradan geleceğini düşünüyoruz ama aslında insan, insan hiçbir zaman mükemmel olamıyor. Mükemmel olma arayışına giriyoruz. Ama hiçbir zaman o mükemmele ulaşmıyoruz ki yani. Ve geçen gün bir video izliyordum. Krishnamurti'nin verdiği bir örnek. Onun videolarını izliyorum, dinliyorum. İnanılmaz birisi. Diyor ki Monkey Mind'dan bahsediyor. Yani maymun beyin dediğimiz bir kavram var.
İnsan beyni maymun gibidir. Bir şeyden bir şeye atlar. O bir şeyden bir şeye atlamasının nedeni hep daha iyi olma çağrısıdır aslında. Ya pardon, daha iyi olma arayışıdır. Şimdi bu arayışta hiçbir zaman bitmeyecek. Ve o maymun eğer ki bu arayışın anlamsız olduğunu fark edip hiçbir zaman, yani her zaman maymun kalacağını fark ederse ne olur diye soruyor. Yani biz bir maymunuz ve hep de maymun kalacağız. Ne yaparsak, nelere ulaşırsak ulaşalım. Ne olursa olalım. Ne olursak. Yani en yüksek potansiyelimize ulaşsak da ne olursak olalım yine maymunuz dediğinde ne olur? Maymun net bir durma moduna geçer diyor. Yani çabalamayı bırakır. Çabalamayı bırakır. Başka bir şey olma isteği gider. Başka bir şey olmaya çalışmaz. Sadece olur. Maymun, maymunluğunu kabul eder. O son noktada o bir kabul ediş noktası olduğunu vurgu ediyor aslında. Vurgu yapıyor. Ve bunu aslında bizim kabul etmemiz gerekiyor. Her zaman bir şeylere ulaşmaya çalışıyoruz. Ama aslında hiçbir zaman o mükemmel olmayacak. Bunu gerçekten idrak etmek ve gerçekten durmak, eylemsel anlamda durmak apayrı bir seviye. Ee, ancak bunu şu anda beraber seninle konuşuyoruz. Konsept olarak anlayabiliyoruz. Herkes farklı oranlarda anlayabilir. Ama bunu eyleme gerçekten geçirmesi, o şekilde yaşamak kaç kişinin yapabileceği bir şey? O içimizdeki o maymunluğu fark etmek ve o maymun beyni fark etmek ve durmak.
Bir şeylerden kaçmaktansa, şöyle yapayım sana. Bir şeylerden kaçmaktansa ya da bir şeylere tutunmaktansa sadece durmak. Disney. Şşt. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.